Evet, burası. Ah. İnebiliriz şimdi.
Sanem bir saniye bekle, bekle.
Gel. Tamam.
Yağmur yağıyor.
Tamam, bekliyorum. İhsan amca. Aa. İhsan amca çok bekletmedim değil mi?
Yok Sanem kızım, ben de yeni geldim zaten.
İhsan amca Can'la tanış. Can, İhsan amca, İhsan amca Can.
Merhaba.
Hazır mı?
Hazır hazır.
Ne hazırım ya?
Yuvayı dişi kuş yapar delikanlı, fazla karıştırma, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben gittim. Hadi size kolay gelsin.
<laughs> Hadi görüşürüz İhsan amca. İhsan amca hep böyle çok tatlı. Ha, süper.
Sanem biz nereye geldik ya?
Ya Can çok sabırsızsın. Geldik işte, sabret. Çocukken bir türlü yalnız kalamazdım evde. Yani annem, ablam, Ayhan, evin gürültüsü. Bakkalında gelen giden hiç bitmezdi. Ben de sürekli yazı yazmak istiyordum. O yüzden uzun uzun yürüyüşler yapardım. Bir gün kuşların sürekli girip çıktığı bir yer keşfettim. Burası. Sevgiye, bağlılığa dair bir sürü hikaye var burada. Ben de geri geleyim diye buraya bir şey bırakmıştım. Yıllar önce yazıp bırakmıştım buraya.
Bir gün bir sevgilim olursa eğer, tutuşup el ele, kanatsız uçacağız bulutların üzerine.
Bir gün bir sevgilim olursa eğer, atların yelesine tutunacağız dört nala. Dokunacağız yıldızlara.
Bir gün bir sevgilim olursa eğer, konup bir albatrosun kanadına, seveceğiz birbirimizi inadına.
Bunu bir gün birlikte okuyacağım sevgilim Albatros'a.
Bence birbirimizi hiç bırakmayalım.
Ne olursa olsun.
Yani son geldiğimde hiç kuş göremedim burada. İhsan amcaya da bir sürü kuş yuvası yaptırdım. Onları birlikte asalım mı?
Aslanım.
Tamam.
Bu lazım olacak mı?
Evet.
Ya sen ne merhametli, ne güzel bir şeysin.
Ya şimdi kuşlar kışın sıcak memleketlere göç ediyor ya.
Evet.
Gidemeyen kuşlar için sıcak bir yuva olsun diye düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsün. Ama sadece bence kuşlarla yetinmeyelim. Diğer hayvanları da düşünelim. Sokak hayvanlarını bir barınağa gidelim. Ha? Hatta yolda gelirken gördüm bir sürü köpek vardı. Onları da besleyelim, mama bırakalım falan.
Tamam.
Hatta bence barınak açalım. Ne dersin?
Anlaştık.
Tamam.
Hayvanları koruyalım.
Biraz ısınalım bence.
Tamam.
Çünkü burası buz gibi.